Bir araya gelmenin mutluluğunu yaşıyorum. <clears throat> 5 yıldır Maltepe'de birlikte çalışma fırsatı bulduğum, gerçekten tanıdıkça da nasıl bir devlet adamı olunabileceğini, devletini ve milletini temsil ederken halkla, ilçesindeki siyasi partilerle nasıl bir iletişim kurabileceğinin en bariz örneklerini sergileyen Maltepe Kaymakamı Sayın Meftun Dallı görev süresini tamamlayarak kardeş ilçelerimizden birine atandı. Kendisine hem Maltepe'mize yaptığı hizmetlerden ötürü, hem kimseye ayrıştırmadan herkesi kucaklamasından ötürü, hem de bizimle, meclisimizle, Maltepe Belediyesi ile <clears throat> geliştirdiği samimi ve dostane ilişkilerden ötürü bir kere daha teşekkürü borç biliyorum. Kendisine yeni görevinin hayırlı olmasını temenni ediyorum. İlçemize de İzmir'den bir kaymakamımız Sayın Bahri Tiryaki atandı. Bahri Bey'e de yeni çalışma döneminde şimdiden başarılar diliyorum. Değerli arkadaşlar, <clears throat> 30 Ağustos tarihi Türk insanı için, milletimiz için, ulusumuz için çok önemli bir tarih. 99 yıl önce bu tarihte atılan temeller, açılan, bağımsızlığa açılan bayraklar hedefini buldu ve Zafer Bayramı'nda taçlandırılan, ülkemizi bugünlere taşıyan binanın inşasının temelleri atıldı. Başta Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere o günden bugüne bu ülkenin bölünmez bütünlüğü için canını siper eden, yitirdiğimiz bütün gazilerimizin önünde bir kere daha saygıyla eğiliyorum. Şehitlerimizin önünde affedersiniz, bir kere daha saygıyla eğiliyorum. Gazilerimize de uzun ömürler diliyorum. Değerli arkadaşlar, Maltepe Belediyesi olarak tabii pandemi koşulları da göz önünde bulundurarak dar kapsamlı da olsa Zafer Bayramımızı coşkuyla ilçe sınırlarımız içerisinde kimseyi rahatsız etmeden toplu etkinlikler yerine mesafeyi de koruyarak hem uçurtma etkinliklerimiz yapıldı, hem fener alayımız gerçekleştirildi, hem de bir konserle gençlerimizle bu güzel ve anlamlı günde buluştuk değerli arkadaşlar. Yine 26 Ağustos 1071 Malazgirt Zaferi'nin de Anadolu'da Türk insanın ayak seslerinin atıldığı, ayak seslerinin duyulduğu tarih olarak önümüzde duruyor. Bu büyük zaferi de buradan bir kere daha kutluyorum. Gerçekten Anadolu'daki Türk insanının geleceğini belirleyen bu ilk adımın ebedi ve ebedi olmasını temenni ediyorum. Ya istiklal ya ölüm şiarıyla Mustafa Kemal Atatürk önderliğindeki milli mücadelenin zaferle ulaşmasındaki en önemli etkenlerden birisi de takdir edersiniz ki Erzurum Kongresi'nden sonra 4 Eylül'deki Sivas Kongresi'dir. Sivas Kongresi'nin 102. yıl dönümünü de bu vesileyle buradan kutlamak istiyorum değerli arkadaşlar.
Yurtta sulh, cihanda sulh ilkesiyle hareket eden Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk aynı zamanda çocuklarımıza geleceği daha sevgi dolu, daha barışçıl, daha kucaklayan, daha insanca yaşamı mutlu kılan 1 Eylül Dünya Barış Günü'nde bu arada bir kere daha kutlamış olalım. Ülkemizin yetiştirdiği çok önemli devlet adamlarından, bürokratlarından, valilerinden birisi de hepimizin zihinlerinde iz bırakan rahmetli Vali Recep Yazıcıoğlu'nu 2003 yılında kaybetmiştik. 8 Eylül'de kaybetmiştik. Kendisini bir kere daha burada saygı ve minnetle anmak boynumuzun borcu diye düşünüyorum. Bir nefere olmaktan gurur duyduğum ve nefesim yettikçe, ömrüm yettikçe her zaman o rozetini kalbimin sol tarafından taşıyacağım. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Mustafa Kemal Atatürk'ün ilk genel başkanımız olduğu Mustafa Kemal Atatürk kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nde 9 Eylül kuruluş yıldönümü bu vesileyle <clears throat> Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş yıldönümünde buradan kutlamış olalım. Değerli arkadaşlar, yine Hasan Tahsin ilk kurşun attığı İzmir düşman işgalinden kurtulduğu bir tarihtir. 9 Eylül'de İzmir'in kurtuluşunu da buradan anmış olalım. <clears throat> Yine Eylül ayı bizim için tabii bu kadar önemli tarihlerle doluyken demokrasi tarihine bir kara leke de düşen bir ay. Üçüncü darbenin, Türkiye'deki yakın Cumhuriyet tarihimizin üçüncü darbesi 12 Eylül'de gerçekleştirildi. Sağ ya da sol fark etmiyor. Aslında genç Türk insanların yıllarca işkencelerde, cezaevlerinde çürütüldüğü, aslına bakarsanız bugün geldiğimiz noktada Türkiye'nin belki çok çok daha ileri boyutta da olması gerekirken bu darbeler sonrasında nasıl da geriye gittiğini, insan hak ve özgürlüklerini nasıl da ihlal edildiğini, aslında bir nesli yok ettiğini bir kere daha buradan görme fırsatını aradan zaman geçti sonra idrak etme şansı buluyoruz. Dolayısıyla 12 Eylül askeri darbesinin insan vicdanında, toplum vicdanında, ülkemiz vicdanında bir kere daha mahkum edildiğini ve bu darbe dahil bütün darbe ve darbe girişimlerini buradan kınadığımızı özellikle de ifade etmek istiyorum. Yine bu darbeler sonrasında biliyorsunuz <clears throat> 27 Mayıs'ta da bu ülkenin saygın başbakanlarından rahmetli <clears throat> Adnan Menderes ve <clears throat> Hasan Polatkan ile Fatin Rüştü Zorlu da idam edilmişlerdi. Bu darbelerin ülkemize ne derin izler bıraktığını, ne derin yaralar açtığını hepimiz aradan yıllar geçtikten sonra görüyoruz ve keşke diyoruz, keşke bütün bunlar yaşanmasaydı. Dolayısıyla buradan yola çıktığımızda başta bize Meclisimize, Maltepe'mize, ülkemize, hükümetimize, siyasi partilerimize, iktidarda ya da muhalefet olan herkese bütün bu darbelerden, bu yaşanan acı olaylardan ders çıkararak gelecekte pişman olmamak adına diyalog köprülerini ve diyalog kapılarını her zaman açık bırakmamız gerektiğinin altını da buradan bir kere daha çizmek istiyorum. Yine Türk Edebiyatı'nın ve Türk tiyatro sanatının çok önemli ismi Ferhan Şensoy'u bundan birkaç gün önce kaybettik. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Yangın, sel felaketlerinin yanında bunlar tabii bizi çok derinden üzdü ama birliğimizin ve beraberliğimizin pekiştiği örnekler olarak da tarihteki yerini alacak. Türk insanının dara düştüğünde, zora düştüğünde nasıl kenetlendiğini, kadını, erkeği, genci, yaşlısı nasıl kenetlendiğini gördük. Hele hele Tokyo Olimpiyatlarında göğsümüzü kabartan gençlerimizin, özellikle de Avrupa üçüncüsü olan voleybol takımımızı bir kere daha bütün sporcularımızı, teknik kadroyu, Spor Bakanlığımıza kadar uzanan bu silsileyi ayrı ayrı kutlamak istiyorum. Bu gençler yüreğimizi kabarttı ama bir şey daha gördük ki demek ki kadınına ve kızına yatırım yaparsanız, onlara sahip çıkarsanız böyle şahane göğsümüzü kabartan başarılar da görmemiz söz konusu oluyor değerli arkadaşlar. <clears throat> Hem Antalya'daki yangında hem Muğla'da çıkan yangında özellikle de kaymakamlığımızla birlikte, AFAD'la birlikte iletişim içerisinde olduk. Maltepe'den de bir ekibimiz Muğla Marmaris'te görevlendirildi. Arkadaşlar orada görev aldılar. Orada verilen bütün talimatları, görevleri büyük bir sorumluluk bilinciyle AFAD grubumuz, müdürümüzün başkanlığında ekip çalışması yaptı. Bir arkadaşımız yaralandı, atlattı ama. Hatta <clears throat> bütün ekipler geri gönderilirken ekibimizin orada başarı göstermesi münasebetiyle bir hafta daha tutuldu ekibimiz. Siz burada kalın, ihtiyacımız olacak dediler. Ve bu vesileyle bu ekibimizi de buradan bir kere daha Maltepe halkının huzurunda kutlamak istiyorum değerli arkadaşlar. <clears throat> Yine geçtiğimiz haftalarda tatil olduğu için sizinle paylaşma fırsatım olmadı. Komrat kenti, yani Türkçe konuşan ülkelerden biridir Gagavuzya, biliyorsunuz arkadaşlar. Bir önceki meclisimizde Komrat'la Kardeş Kent Belediyesi projesi imzalamıştık. Onların kuruluş yıl dönümü vardı. Oraya davetliydim. Maltepe adına orada bulundum ve oradaki çalışmaları yakından gözlemleme fırsatım oldu. Bizim hükümet nezdinde kurulan bir Yunus Emre Enstitümüz var biliyorsunuz arkadaşlar. Yani Türkiye sınırları dışında çok güzel kültürel faaliyetler yapıyor. Komrat'ta da bu tür faaliyetler gerçekleştiriyorlar. Orada bir Atatürk Kütüphanesi açmışlar. Bu kütüphaneye oradaki Sayın Büyükelçimiz katkı sunmamız gerektiğinin altını çizdi. Biz de Maltepe Belediyesi oranın çevre düzenlemesini ve eksiklerini giderme sözünü verdik. Arkadaşlarımız çalışıyorlar. Biz de kendilerine ileteceğiz. Bunu buradan gururla ifade etmek istiyorum. Sadece Maltepe Belediyesi değil, Türkiye'nin birçok belediyesi AK Parti'den, MHP'den, CHP'den birçok belediyesi bu Gagavuzya'daki kardeşlerimize destek elini uzatmışlar. Orada yurtlar açmışlar, orada kreşler açmışlar, çeşitli çalışmalara destek vermişler. Dolayısıyla o Türkçe konuşan kardeşlerimizle iletişimi koparmamak önemli diye altını çizerek vurgulamak istiyorum. Yine Spor İşleri Müdürlüğümüz geçtiğimiz haftalarda güzel bir çalışmanın altına imza attı. Biliyorsun, yaz sezonu, aileler tatile gidemediler, kopukluk yaşadılar, uzun süre kapalı kapılar arkasında kaldılar. Spor İşleri Müdürlüğümüz Doğa Kampı adı altında mahallelerimizden topladığı çocukları sabaha kadar gençleri birbiriyle kaynaşmaları, yalnız kaldıklarında ailelerin dışında nasıl hareket edebilecek öğretmek adına çok güzel bir kampı gerçekleştirdi. Değerli müdürümüz ve çalışma arkadaşlarımızı bu vesileyle kutlamak istiyorum. <clears throat> Yine Kadın Aile Müdürlüğümüz tarafından Kadın Danışma ve Sosyal Yaşam Merkezlerinde kadınlara ücretsiz ilk yardım eğitimi bu çerçevede verildi. Cumhuriyet Bilim ve Düşler Merkezi'nde 7 ile 10 yaş grubu çocuklar Türkçe ve matematik başta olmak üzere müzik, dil ve yaratıcı yazarlık ile bilimsel deneyler alanlarında eğitimler verildi. Fen İşleri Müdürlüğümüz Girne ve Zümrüt Evler mahallelerinin başta olmak üzere birçok sokağımızdan yol kaldırım çalışmalarını yaptı. Bunu vatandaşlarımızla zaten mahallelerimizde de paylaşıyoruz değerli arkadaşlar. <clears throat> Yine Maltepe Belediyesi öncülüğünde 7 ülkenin ilk aşamada kurucusu olduğu Avrasya Tiyatrolar Birliği kurulmuştu bundan birkaç yıl önce. Bu Avrasya Tiyatrolar Birliği Kazakistan'dan Hindistan'a kadar, Portekiz'den İspanya'ya kadar Balkan ülkelerinde kapsayacak bir çerçeveye büründü. Şu anda sanıyorum 23 ülke bu Avrasya Tiyatrolar Birliği'ne üye arkadaşlar. Bunların özellikle Orta Asya'daki cumhuriyetlerimizin birçoğu Türkçe konuşuyor. Tiyatro yönetmenimiz aynı zamanda bu koordinasyonda genel sekreterini yapan Kubilay kardeşimiz bir oyunu Özbekistan'da sahneledi, Özbek sanatçılarla sahneledi. Oradaki vali, belediye başkanlarının da katıldığı güzel bir toplulukta izleme fırsatımız oldu. Sanatla gönül köprüleri kuruyoruz. Dediğim gibi İspanya'dan Ukrayna'ya kadar geniş bir alanda bir çalışma var. Böylece hem Türk insanının sanata bakış açısını hem de oradaki değerli faaliyetleri, çalışma alanlarını ülkemize taşımak anlamında neler yapabiliriz birbirimizle paylaşıyoruz. Arkadaşlarımız çok güzel bir çalışmanın altına imza atıyorlar. Bu işin başında da Alexander Oksana diye Ukraynalı çok önemli bir tiyatro eleştirmeni var. Alexander'ın başında bulunduğu tiyatronun metrekare alanı arkadaşlar tam 50 bin metrekare bir tiyatroyu yönetiyor arkadaşlar. Yani <clears throat> bunlar da gördükçe sanata ve sanatçıya yatırım yapan ülkelerin nasıl kalkınabildiklerini bir kere daha <clears throat> görme fırsatı elde ediyoruz. Yine Türk Cumhuriyetlerinin bağımsızlıklarının 30. yılını Maltepe'de etkinliklerle kutlama fırsatımız oldu. Pandemi nedeniyle ara verdiğimiz sokak festivallerimizi bu yıl yine Maltepe'nin 18 mahallesinde, yani sanatı, tiyatroyu, sanatçı sadece bu salona ya da salonlara hapsetmedik.
İnsanlarımız dışarıda sanatla buluşsunlar diye mahalle aralarına gittik, sokak aralarına gittik. Çok büyük bir beğeni topladı. Arkadaşlarımız canla başla pandemi koşullarına dikkat ederek bu sokak festivallerinin sahada insanlarımızla buluşmasını, mahallede gençlerimizle buluşmasının altyapısını oluşturdular. Kısaca yapacağım özet bundan ibaret arkadaşlar. Hepinize öncelikle çok teşekkür ediyorum. İstersen önce